Alo. Kanka ne haber? Ya ben bu gece bir kızla buluştum da kanka. Dördüncü buluşmamız. Ha, ya olay bir noktaya geldi kanka ya. Çok güzel gidiyor. Ya ne diyeceğim baksana. Bu gece böyle bizim eve gelme durumumuz olabilir. Sen bir arkadaşta kalsana bu gece. Ha? Aslan könkön be. Tamam. Biz şimdi çorbacıya geldik de ben sana mesaj atarım, tamam mı? Hadi, hadi görüşürüz. Sağ ol konkom.
Ay. Ay Fikri, daha garson gelmedi mi ya? Ben çok acıktım.
Vallahi sen beş dakikadır yoksun, ben de sana acıktım. O güzel gözlerine, yüzüne acıktım.
Hı, bu laflarla kızları etkileyebileceğini mi sanıyorsun?
Evet.
Haklısın çünkü çok etkilendim. <laughs>
Yani <laughs> böyle hazır beynimiz çorba olmuşken bir çorba mı söylesek? <laughs> Şefim bakar mısın?
Merhaba efendim. Hoş geldiniz. Beraber misiniz?
Bilmem. Beraber miyiz Çiçek?
Ay bilmem yani bu bizim dördüncü buluşmamız olduğuna göre, yani yedi gündür de birbirimize günaydın mesajı attığımıza göre herhalde beraberiz. <laughs>
Hesabı da sürekli ben ödediğime göre beraberiz.
Ya seninle buluşmaya gelirken kuaföre ödediği paralara bakılırsa <laughs> beraberiz. <laughs>
Vallahi ne güzel uzattınız ya, sanki ben yokmuşum gibi. Verin siparişinizi, ben gittikten sonra tartışırsınız ilişki durumunuzu ya. Evet, ne veriyorum? Paçamız güzeldir.
Paça.
Paça.
Paça, sarımsak oluyor mu?
Evet.
Asla.
<laughs> Ya bol olsun.
Tamam, olsun. Gördün mü bak, uzatmadan da sipariş veriliyormuş.
Allah Allah. Ay bu da ne aksi bir adam ya. Hayret bir şey. Fikri? Ne oldu? Senin sanki bir canın sıkıldı.
Bak dalgana sen ya.
Ay ne oldu şimdi? Bir keyfin kaçtı sanki siparişi verdikten sonra.
Ben böyleyim kızım. İnişlerim çıkışlarım var benim. Bir mesaj atacağım, pardon. Könkü kal evde yalan olduk. Kız çorbaya sarımsak koydu.
Hoş geldin abi, tek misin?
Kim söyledi? Kimden duydun kardeşim? Kimsenin ağzında da bakla ıslanmıyor ya. Evet tekim. Yalnızım. Sapım. Allah Allah. Lan yedi kişiye mesaj attım. Sekiz kişiyle dans ettim. Bir tanesi yüzüme bakmadı ya. Bir kişi baktı. O da kekin üzerine peynir koyuyordu, ona da ben bakmadım. Sıfır. Elde var sıfır. Sıfır. Eve yine puansız dönüyoruz.
Gene bir müşterinin ilişki durumuyla ilgili gereksiz bilgiye maruz kaldım. Abicim, Maslow'un ihtiyaç piramidinde aynı katta başka bir ihtiyaç olan beslenmeye yardımcı olayım.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Sen ne anlatıyorsun abicim?
Tamam uzatma.
Çorba, çorba veriyorum ben, çorba.
Çorba ver.
He.
Kelle paça var mı?
Var. Başka müşteriye götürüyordum.
Ver.
Vereyim mi sana?
Ver, ver bana ver. Sarımsak var mı bunda?
Var, var.
Yetmez koy.
Ha.
Koy, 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 koy. Az daha koy, az daha koy. Ya bırak kardeşim, neyse parası vereceğiz. Koy ya, koy ya! İnanılır gibi değil ya. Kardeşim inanılır gibi değil ya. Bir tane kızla üç saat bakıştık. Sonra yok oldu. Ve madem yok olacaksın, üç saat beni niye oyalıyorsun ya?
İlgilenmiyorum.
İşte o da ilgilenmedi. Ya bir tek kelime söyle ya. Bir tek kelime. Hani en azından bir kelime söyleyeyim, belki işler değişecek. Yok yok, bu saatte bize ekmek yok ya. Aha ekmek.
O sarımsağın geri dönüşü yok hocam.
Selam. Hmm. Bütün gece aynı mekandaydık da hani belki beni dansa kaldırırsınız diye epey bir bekledim. Ama dansa kaldırmadınız siz beni. E, oturabilir miyim? Oturuyorum. Aynı mekandaydık. Hani dedim acaba bir kelime eder mi, benimle konuşur mu diye bekledim. Ama tek kelime etmediniz benimle.
Hmm.
E tabii çok gizemli geldi bu tavır bana. O yüzden sizi buraya kadar takip ettim. E şey, rahatsız etmiyorumdur değil mi?
Hmm.
Duygularımız karşılıklı mı sizce?
Hmm.
Konuşmayalım diyorsunuz. Susarak da anlaşır insan.
Hmm.
Ha? Hı? O zaman susalım böyle, oturalım.
Ya Fikrisi öyle içilmez ki çorba. Al sen de birazcık sarımsak koy.
Ben yemiyorum sarımsak falan. Sen yiyebilirsin. Faydalı diyorlar.
Ay tamam ama şimdi böyle ben yedim, sen yemedin. Nasıl olacak ki?
Ne olacak ki?
Ya ne bileyim ben şimdi sana kokarım filan. E sonra çekinirim. Olmaz öyle. Hadi sen de koy.
<laughs> Ya ben sana ölürüm ya. Sen yersin, ben yemez miyim? <laughs> İçsene, soğutma çorbanı iç.
<laughs> Bakıyorum keyfin yerine geldi yani. Gerçekten inişlerin çıkışların varmış.
Şu an çıkıştayım, hiç merak etme. Allah bozmasın. Ben bir mesaj daha atacağım, pardon. Kanka hemen defolup git evden.
Vallahi konuşmayarak bile çok şey anlatıyorsunuz sanki. Hmm. Konuşmayalım ya. Susalım, biriktirelim, bütün sustuklarımızı biriktirelim değil mi? Ha? Ama içimden öyle bir his var ki böyle. Sanki bir konuşsanız, bir kelime etseniz dudaklarımız birbirine mühürlenecek gibi. Vallahi eminim yani.
Hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk.
Evet, ne içersiniz?
Ben bir paça alayım. Aman sarımsak olmasın ha. Bir kızla buluşacağım da.
Bana da sarımsak koyma sakın, benim de bir randevum var.
Oo.
Bana ne lan? Bana ne oğlum? Siz buraya çorba içmeye gelmediniz mi? Ne yazıyor kapıda? İlişki terapisti mi yazıyor? Çorba getiriyorum lan ben, çorba!
Çorba içmeye mi geldik, dayak yemeye mi belli değil lan.
Manyağa bak ya. Neyse. Kardeşim tebrik ederim. Sen de cumartesi akşamını boş geçmiyorsun ha. He?
Sağ ol canım.
Beni de Merve aradı. Merve ile buluşacağız. Sevgilisinden ayrılmış, yalnız kalmak istemiyormuş. Ben de sabahtan beri omuz çalışıyorum.
Omuz mu çalışıyorsun?
Hı.
Niye?
E, sevgilisinden ayrılmış Merve'nin başını yaslayacağı bir omuza ihtiyacı olabilir diye. Bakalım gece neler getirecek.
Gece beni getirecek. Çünkü Merve beni de aradı.
Ne?
Sarımsak masada.
Demek seni de aradı ha?
Hmm.
Demek annen evde seni bekliyor ha?
Evet ya, ona söz vermiştim. Anneme gideceğim akşam.
Oo! Niye o zaman sarımsak yedik beraber?
Ya yediysek ne olacak ki?
Bir şey olmayacak, onu çok iyi anladık. Ben bir mesaj daha atıyorum. Evde kal kanka. Hayat eve sığar.
O ne ya? Dışarıda kavgam var. Ne oluyor orada Allah'ını seversen?
Hani nerede bakayım nerede? Nerede, nerede kavga?
Yok bir şey yok. Bana öyle gelmiş.
Aa tüh, like alamayacağım.
Ama artık yani bu konuşmamalar da, bu sessizlik de artık hadi kalk git buradan der gibi.
Hmm. Bir dakika, bir dakika. Sen e, aramızda bir şey mi olacak sandın bu gece?
Sandım evet. Ne olacak? Sarımsak yedik beraber. Seninle dördüncü buluşmamız değil mi? Saat bire kadar takıldık. Yedi kere birbirimize günaydın mesajı attık. Bütün bunlar sanmam için elverişli. İnsanız ya.
Ya bir şey olacak olsa niye sarımsak yiyelim?
Olsun. Beraber yedik. Kokarcalar nasıl birlikte oluyor?
Ee, git kendine bir kokarca bul be.
E ama bana tamam artık. Yani bu kadar susmak, yani susarsan artık gideceğim ben. Ama bir tek kelime söylersen vallahi kalırım burada.
Ne olur gitme. Kurban olayım gitme. Çok yalnızım. Gitme.
Arkadaş! Kimyasal atık fabrikası mı yaladın yuttun?
Sarımsaktan makyajım aktı be. Ay yok. Yakacağım. Yakacağım. Bu ilişkinin resmen bir de kokusu var artık. Seninle beraber olamayız be. Allah'ım kör oldum. Allah Allah. Ay neler yaşadım burada. Ay bana neler yaşattın. Ay Allah'ım Allah'ım. Ay Allah'ım.
Hayır, benim yüzümden.
Ha. Senin yüzünden tabii. Sen bundan sonra üzüleceksen ağzını açma. Ağzınla üzülme. O nasıl bir ağızmış, ne çıktı o ağızdan? Tövbe estağfurullah.
Yürü yürü. Ulan ne tipler var ya, olaya bak. Aa! Sarımsak! Hmm. Merve'yi elimden almak için çorbama sarımsak koydun ha!
Kusura bakma kankacığım, bunu yapmak zorundaydım. Tam üç senedir ben ayrılmalarını bekliyorum onların.
Ben beş senedir bekliyordum.
Bana ne?
Merve'yi sana yar etmem.
Nasıl yani?
Sen de içeceksin.
Hayır. Yapma bunu.
İçeceksin.
Yapma bunu.
İçeceksin dedim. Aa, Merve mesaj attı. Barışmışlar.
Hadi be.
Evet, birer çorba daha.
Duble istiyorum ben.
Ver abi.
Hepsini yeniliyorum. Sarımsak olsun mu?
Ver, ver, ver.
Tabii tabii bol koy.
Evet, şaşırtmadınız. Şunu da anlayın artık. Çorbacıdan sonra hayat yok.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.